Değerli arkadaşlar, bahsedildi. Bizce çok önemli. Bugün yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü. Bu e, günü kutluyoruz, anıyoruz ama Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne imza koymuş Türkiye'nin parlamentosu olarak Türkiye'de çocuk haklarında nerede olduğumuzu da burada bir kez daha göz önüne almak zorundayız. Maalesef A K P iktidarında çocuklarımız her gün bir sürü tehdit ve bir sürü zorluklarla baş etmek zorunda kalıyorlar. Doğduklarında bebekken açlıkla baş etmek zorundalar. Okula gitseler tarikatların, cemaatlerin iradesine, anlayışına teslim edilmiş bir Milli Eğitim Bakanlığı söz konusu. Okula gitmeseler, sokağa çıksalar çetelerin eline düşüyorlar, suç örgütlerinin eline düşüyorlar, bağımlılık yapıcı maddeleri kullanıyorlar maalesef. Ve son toplamda çocuklarımız okula gittiğinde örgün eğitime katılamayan bir milyona yakın çocuğumuz var ve bunlar MESEM projeleri ile iş gücüne katılıyorlar ve iş gücünün son sonrasında da zaman zaman iş cinayetlerine kurban gidiyorlar. Sadece bir, bir mektuptan bir alıntı okumak istiyorum size. MESEM'de çalışan on yaşında, yedi yaşındaki bir çocuk şu satırları yazmış. Siz bu yazıyı Dünya Çocuk Hakları Günü'nde okurken ben yine mesaide bir günümü iki yüz T L'ye satmış olacağım. Türkiye'nin gerçekliği budur, maalesef budur. Şimdi Sayın Özlem Zengin bu rakamlardan hoşlanmıyor ama Türkiye'de altı buçuk milyon aş-, çocuk aşırı yoksulluk içerisinde. Çocukların dörtte birinin, her dört çocuktan birinin oyuncağı yok. Ve Türkiye'de çocuklarımızın üçte biri, yani her üç çocuğumuzdan birisi günde bir kez bile et, tavuk veya balık yiyemez halde ve çocuklarımızın yaklaşık üçte biri beslenme yetersizliği çekmek zorunda. Örnekler de verebiliriz, çoğaltabiliriz, sabahlara kadar konuşabiliriz ama on sekiz kez Aile Bakanlığı'nın gitmesine rağmen alamadığı ve bu nedenle yangında kaybeden beş çocuğumuzu, yine denetimsiz metro inşaatı nedeniyle daha geçen günlerde hayatını kaybeden, e, Muhammed Kendirci, e, Muhammed Emir ve Hayrunisa Emir'i, yine aynı şekilde karnını suyla doyurmaya çalışan, e, ilkokuldaki, ilköğretimdeki çocuklarımızı, yine geçenlerde Dilovası'nda ruhsatsız bir fabrikada sigortasız çalıştıran Tuğba, Nisa ve Cansu'yu da anmak bir, bizim bir görevimiz olsa gerek.